Sıfır.
We wanted to see what would happen if we tried to That's what we had to do.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle Cry of Fear oynayacağız arkadaşlar, co-op olarak.
Find him and rescue him.
Yanımızda Karakutu T V'den Uğur ve Mühendisler Oynuyor'dan Tolga var arkadaşlar.
This was a part of our investigation.
Bir merhaba deyin size.
Merhaba.
Merhaba.
Sen kimsin?
<laughs> Yayına, yayına kız aldık.
Dördüncü oyuncu mu katıldı? Ha. Kız oyuncu var yani.
Yayına, yayına kız attık beyler.
Evet, şu an ara videoda arkadaşlar. Üç kişiyiz. Oo.
Hemen şu ekipmanları. Aynen. Simon nerede?
Evet. Chapter dokuz. Where is Simon? Direkt buradan başladı ve şöyle ayarlarımızı yapalım şunları.
Şöyle şuradan ayarlayalım.
Evet.
Aynen.
Ayarladınız mı lan? Önce joblarla bak, şu ev, şu evin, şu evin camı var bak.
Aynen abi, jopluyorum seni şu an.
Şu eve girebiliyoruz mu?
Ee,
Bak kapıların şeylerine bakın. Ee, açılmıyor. Simon'un, ha, Simon is not home. Simon evde değil.
Simon nerede?
Where are you?
Where are you?
Camı da kıramıyoruz lan. Uğur neredesin?
Buradayım.
Bir ses ver yani.
Bu arada çektiğimiz zorlukları arkadaşlarla paylaşsana.
İlerliyoruz mu?
Of. Bir kayıt yapmak için bir saattir uğraşıyoruz.
Aynen.
Hadi ilerleyin.
Hep Tolga'nın yüzünden.
Benim mi?
<laughs>
Evet. <laughs>
Oğlum bak kapının arkasında iğne aldım ben vallahi sağlığı.
Gelin abi, nasıl olsa burayı biliyoruz ya. Nereye gidiyorsunuz?
Şş, bak kapının eşiklerini kontrol edin. Şeyler falan var burada, hani mermi falan var. İşte sağlık açılmıyor mu kapı?
Beşikçi ya.
Açılmıyor açılmıyor. Şuraya bir bakalım.
Hayır. Ben aldım. <laughs> Kim bu?
Vay <laughs> İbne ya.
Mühendis ol. Kaptım ben onu.
Oğlum önümdeki şeyi mi çaldın?
Evet.
Adam leşçi ya, ne bulsa alıyor.
<laughs> Aynen. Ölücü.
Şimdi burada bir şey yok mu ya? Aha oradan biri bir şey aldı lan.
Haha.
Kara...
Mermi aldım. <laughs>
Aha ben de aldım.
Aha lan.
Huhu.
Bir şey yok burada ya.
O orası boş, orası boş. Ha. Yapıştır. Şu orada var. O, orada da orası da boş.
Hiçbir şey yok.
Şurada inşallah bir şey bulurum.
Kaçın lan mühendis.
<laughs> Baş çıktı abi oradan.
Neyse hadi bakalım.
Neyse hadi gidelim.
Aha ulan mermi var, şarjör vardı yerde.
Kazan var.
Allah kahretsin. Alamadım onu ya. Işığınızı açın. Yerden bu arada. Aha iğne. İğne geldi elime lan.
Abi siz bir sürü şey buluyorsunuz. Aha ben de iğne buldum. Aldım iğneyi. Şurada bir şey var.
Almasaydım. Şu iğneyi üçe koyalım. Direktmen üç.
İğne can mı veriyor?
Aha geliyor geliyor geliyor.
Ananı! Lan ben silahla daldım lan.
Lan.
Ulan bütün mermiyi boşalttın ha.
<laughs> Abi korkudan ne yapacağımı bilemedim ya.
Salak.
Ananı ses geliyor.
Aa silah aldım buna.
Ben de ananı burada.
<laughs>
Shotgun.
Joplayın gelin beyler, jopluyor şunu. Yapıştır.
Vur kafasına kafasına.
Joplayın lan. Joplayın abi. Geliyorlar lan gene.
Oğlum geliyor, hem de hızlı geliyor. Gel joplarım beynini.
Çok iğrenç suratı, suratı var lan bunların.
Ananı gene abi gene demeci ben yedim ya.
Oğlum bir kaçırın.
Abi arada herif dans ediyor resmen ha.
Oğlum bir kaçırın lan.
Abi şimdi ileriden testereli psiko...
Aha mermi daha aldım lan.
Benimdi ya o, o benimdi.
<laughs>
Allah belanı versin.
Abi yatak gelecek şimdi.
Biri vurdu bana.
Yatak var lan orada, yatak. Aa geliyor geliyor geliyor.
Ananı. Oğlum bu ne biçim koşuyor ya, bu kafayı sıyırmış.
Hani lan yatak?
Al testereli testereli.
Allah.
Ananı kaç. Kaç abi, kaç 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 kaç. Tek atıyor.
Sıkıştım.
Öl.
Aha öldü lan.
Aha.
Ah be.
Jopa jopa jop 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 jop.
Gelin lan buraya.
Abi kullan.
Testereli öldüyse saldırın.
Bunun elindeki testereyi falan alamıyor muyuz? Yo, alamıyor.
<laughs> Sesli şu an bak. Başka kim var?
Abi yatak olacak orada bir yerde. Aynen yatağa düşürmüş.
Oha.
Yatağı öldürdüm.
Lan bir sesler geliyor.
Abi geliyor, hızlı geliyor.
Yürü git lan.
Uğur direkt sana koştu.
Bak bunlar öldüğü bunlar öldüğü zaman lan
Yatak var orada. Oo, üç tane yatak var.
Ananı satayım yatak.
Üç tane yatak.
Abi yataklar uzaktan döşeyin.
Silahımı geçti. Ha.
tükürüyor oğlum bu.
Oğlum gül atıyor, gül gül.
Gül.
İndirdim birine.
<laughs> Sevgisini gösteriyormuş gülle.
Mermim bitti ya. Jopla dalacağım. Atlayamıyoruz mu buraya ya?
Yo atlamıyor. Aha ev açık.
Aa biri bağırıyor.
O- Onanı ebe ebe lan, ebe lan bu. Moruk gel buraya.
Aa! Vurdu lan.
Abi gözleri yok, gözlere dikkat.
Gel. Öldürdünüz mü lan?
Öldü mü lan? Ölmüş lan.
Shotgun
Ne
Abi nasıl çığlık atıyor
aldım ama
bağırıyor lan o?
ya.
vuruyordum. Vuruyordum kafaya kafaya vuracaktım onun.
Abi siz gidin, ben bunu alıp götürüyorum ormana doğru.
Bir şey yok burada.
Burada bir şey yok.
Oh!
Ananı bebek.
Ne yapıyorsun lan?
Bebek.
Bebek.
Evde bebek var.
<laughs> Bebek.
Öldü oğlum öldü.
Ananı kaza oturtmuşlar.
Boşu sallamayın.
<laughs> Şunun haline bak, yazık lan.
İğne buldum. İğne buldum.
Hep benim şeylerimi şey yapıyorsun ya sen.
<laughs>
Ee, hep benim yemek...
Hayır. Onu ben elimdekini kullanacaktım, onu alacaktım. Adi herif.
Aa, abi ya böyle şeyler yapma. Anam ben öleceğim yalnız, biliyor musun? Şunu ekipmanı üç alayım da ben şu üçü basayım.
Oğlum. Ha.
Yoksa nalları dikeceğim ben.
E, burada ne yapacağız?
Oğlum gelsene hadi. Pis ready diyor. Sizi bekliyorum. Üçünüz birden gel. Vur.
Gel.
Hoş.
Adam kokain çekiyor baksana ya.
İğneyi.
Tam mühendis.
Abi ben ben şeyi aldım.
He.
Malı götürdüm ben.
Ulan. Onu ben elimdekini kullanacaktım. Onu alacaktım anasını satayım. Adam kap.
Oğlum ne hain bir adamsın lan sen.
Ha.
Hainim oğlum.
Aç aç. Yam yam gibi herif.
Şurada aha.
Abi o değil, o evi ben bulmuştum. Ben girmiştim o eve.
Heh, heh,
<laughs>
O ev benim hakkımdı yani.
heh, silah aldım.
O evdeki malların hepsinin benim olması lazım.
Aa geliyor lan geliyor.
Geliyor lan. Silah harcamayın.
Joplayın.
Mermiyi harcamayın.
La zaten mermi yok ya. Jopla jopla jopla.
O şerefsize bak ya.
Hoş, birini demeci fena vurdu. Öldü mü?
Bana vurdu ya.
Ha. Abi yalnız bendeki ping var ya. Felç. O benim, o benim. Adam ölücü beyler. Adam ölücü.
<laughs>
Abi ölüleri al sen git ya. Ananı. Kaçıyor abi bu. Zombi kaçtı.
Hani lan kim?
Aa
Abi zombi
Geliyor.
gel lan yanıma.
geldi lan. Ananı satarım.
Bir tane sıktım kafa. Aha silah. <laughs>
Oğlum. Aa yatak var lan orada yatak.
<laughs> Abi ben gerideyim ya. Abi arkamızda var zombi. Gelin joplayalım. Ben jopluyorum.
Nerede lan?
Oğlum burada yataklara vurdum iki tane kaçıyor.
Abi beni pert etti, yetişin.
Geber.
Abi bendeki ping yalnız çok
Bir de
Oğlum o...
fena ya.
çömeliyor şerefsiz.
Abi yataklar uzaya çıkmış.
Aa, dur dur.
Aa ölsene lan, ne biçim yataksın sen?
Oğlum az yaklaşsanız lan korkaklar. Aa amına koyayım.
Ko- korkaklar diyor.
İndirdim birini. Aa!
<laughs> Adam yatakla tecavüz etti lan.
Alın lan. Bir tane sıktım.
Adam yatağın altına alıyordu beni.
Yatağa alacakmış seni.
Oğlum adam niyeti bozmuş.
Ne taraf oğlum?
Aynen. Burada.
Topladınız hemen lan canavarlar.
Oğlum canavar sensin lan.
Lan arkadan kaktırıp durma mühendis ol.
Şirkte var la burada.
Aldım. <laughs> Aa.
Aha geliyor geliyor.
Sesler geliyor.
Abi iyi, bu gene yavaş zombilerden. Bana tek atacak yalnız ha. Ben size söyleyeyim. Bana vurursa tek attı.
Oğlum dürtme beni.
Oğlum vur kaç yapın lan.
Oğlum üçümüz birden.
Bir kere vurup geri kaçın. Oo dev geliyor.
Allah belanı versin değil mi?
Ananı satayım. Abicim o ne ya? Bende mermi yok beyler. Döşeyin. Tek atsınlar bana.
Bu ne oğlum?
Abi ufaklara değil, ufakları bana bırakın. Siz gidin.
Allah.
Joplara.
Mermim bitti lan.
Ananı! Nasıl? Lan bunlar ne biçim koşuyorlar? Joplarım lan.
Sıkıştırdı beni. Yardım edin lan.
Tek yiyecek şimdi büyükten.
<laughs> Bırakın ölsün.
Aha indi.
Alın. Sizin için deve öldü.
Joplayın lan, dalın amına kafasına.
Bu ne lan?
Vurun kafasına.
Freddy'ye benziyor oğlum bu.
Oğlum şu lambanızı yakın ya.
Benim lambam yanıyor yedi yirmi dört.
Benimki de.
<laughs>
Uğur senle abi biz ittifak yapalım ya. Baksana hemen ölü hemen gitmiş. Direkt ölüleri.
Gel geliyordur.
Arabanın yanında. Oha! Tepesine çıktım lan.
<laughs>
O işte.
Durun lan.
Ortaya aldık lan.
Harbiden ortaya aldık ha.
Mermiyi aldım amına koyayım.
Hiç düşünmüyor ya.
Ben kaptım.
Yemin ediyorum sabahtan beri mermisiz oynuyorum ya.
Ben de mermisiz oynuyorum lan. Hepsini büyük deve harcadık.
Abi kanalizasyon var. Dalıyor muyuz?
Bekleyin lan. Hemen dalmayın oğlum.
Abi mecbur dalacağız.
Şırınga var la burada.
Gidiş yok. Mecbur dalacağız oradan.
Şırınga var burada.
Ben alayım. Ben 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 ben. Aç ölücü.
Nerede?
Aldım.
Aldı.
<laughs> Alamadı.
Seni ölücü seni.
Sağlığımı basayım da dur.
Abi herif psikopat ya.
Allah. İçeriye mi gireceğiz?
Aynen gidiş yolu yok.
Dur ben sağlığı kullanayım.
Emre gir. Emre
Önce ben
Abi ben de şuna
sen gir.
mi gireyim illa?
basayım da kendime.
Sen gir abi, sen bu işlerde deneyimlisin.
Dur silahı alayım elime dur. Lan gitme.
Ben atlıyorum ya. Sokarlar çekil.
Aa! Ben gidiyorum önden beyler. Arkamı kollayın. Oo! Bum.
Ananı satayım aşağıdan.
Geliyor.
Abi bu ne?
Öldürdüm, Allah belanızı versin.
<laughs>
Bu ne lan?
Amına mal gibi bekleyin yukarıda.
Abi Uğur
Kap.
Kafana atladım.
seni yaratık zannettim. Sabahtan beri seni joplamaya çalışıyorum.
<laughs> Hadi beyler bu kapıdan.
Abi aşağı düşemedim ben.
Gel gel buradan gel. Orası yok yol. Help. Hadi lan.
Onu nasıl diyor lan?
Mühendis ol. Hep arkadan geliyorsun ha.
Girdim abi ne yapayım ya.
<laughs> Kaç dakika oldu beyler video?
Daha var ya.
Bu aşağı ineceğiz herhalde. Kaçılın lan. Önden ben gideyim hep. Aha! Aa!
Var mı bir şey?
Aa, bu ne lan? Bu ne? <laughs> Allah!
Ananı satayım.
Oğlum! Ellerini niye açtın? Allah seni kahretsin.
Ananı. Oğlum bu. Abi tüm damage'i ben yiyorum.
Aa!
Oh! Lan cart diye önüme çıktı arkadaş. <laughs> Tolga'ya bak. En arkaya kaçmış.
Abi ne yapacağım? Yapacak bir şey yok.
Lan bana bakıyor. Al. Oğlum bir kaç.
Bunun el... Abi zincirlemişler bunu. Bu fena kafa atıyor.
Oğlum jopla.
Lan kafa atıyor.
Ben lan.
Jopla, jopla, jopla. Şş, beyler jopla, jopla.
Abi bu psikopat lan, bu kafa atıyor.
Jopla dal. Ol. O, aha.
Oradan gidilmiyor.
Hayır.
Yatacağız mı yere?
Ha, bunu alamıyorum.
Alamıyoruz silah beyler.
Lan.
Niye alamıyoruz bunu?
Başkasına detonator neyse artık.
Abi muhtemelen şuradan gelecekler bak, ben size söyleyeyim. Orası geldiğimiz yol değil mi abi?
Buradan geldik oğlum bak.
Yok.
Bura kan var.
He tamam.
Buradan böyle böyle. Mühendis oğul. Önden önden gidiyorsun. Senin şişleyecekler oğlum.
Oğlum <laughs> önümde şey var lan, yoksa gider miyim? Uğur var önümde.
Yürü lan hadi.
Bir saniye.
<laughs> Çakal karaktı. Uğur da bekliyor arkadan. Uğur gelsin Uğur.
Abi buradan tırmanacağız.
Bir saniye geliyorum ha, tamam. <laughs>
Tırman.
Oğlum kaçıl. Ben senin üstüne çıktım. Çıkın.
Şşt.
Abiniz varken burada size.
Oğlum beni burada bırakmayın lan.
Uğur oğlum sen geride kaldın.
Ha, o kim aşağıdaki?
<laughs> Cebelleşiyorum.
Ben gidiyorum lan.
<laughs>
Abi çıkmıyor ya. Gel sen çık.
Tolga arkada kaldı lan, dur.
Ben gidiyorum oğlum.
Abi siz çıktı.
Aha mermim buldum.
Uğur sen çıktın mı?
He çıktım ben, yukarıdayım oğlum.
Adam prof ya.
Hadi lan. Kimse yok ha.
Adam geliyor lan, adam geliyor.
Yol açık oğlum, kimse yok.
Devam.
Çıktınız mı? Hadi beni takip edin.
Hadi gidelim.
Şu an hiçbir şey yok ha. Aa!
Abi o ses ne?
Oha.
Sesiniz...
Şerefsize bak ya, ısırıyor.
Vay namus. Bunu Job'la öldürün ya.
Abi o kafa atıyor.
Job.
O tehlikeli ha.
Kafa <laughs> dil atıyor lan o.
<laughs>
Abi kimse gitmiyor. Böyle bir terbiyesizlik yok ya.
Bak ya. Önden önden gidiyor amına.
Aa, orada bir şey var.
Aa!
Ananı!
Aa! Allah belanı versin.
Pezevengin ayakları yok.
Gözüme girdi. Ağzımın içine girdi. Götü kollayın beyler. Siz önden gidin, ben arkaya baka baka gidiyorum.
Uğur yürek yemiş.
<laughs> Ne yapıyorsun lan? Allah dayıyor arkadan sana.
Abi aşağıdan gidiş yok.
<laughs> Orta
Oğlum hadi hadi. Oğlum iç içe girmeyin işte.
Abi dur tırmanamıyoruz.
Ondan çıkamıyorsunuz.
çıkamıyor.
Birisi çıksın orada aşağı doğru.
İniyorum ben.
Sıra sıra gidin ya. Çık şimdi.
Uğur çık. Abi oradan çıkması imkansız ya.
Çıkmıyor abi.
Ya çıkın ben gireyim birader ya. Beceremiyorsunuz bir bakın.
Abi işte birbirimizi üste atıyoruz herhalde.
Bak. Abiniz nasıl çıktı? Çift tıkla, çift zıplamaya. El ver el. El ver.
<laughs> Tolga çık lan altından. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum sen?
Abi üstüme bas da tırman diye siper oldum.
Oğlum arkadan mıncıklısın.
<laughs> O nasıl siper almak lan öyle?
Hadi hadi.
Dur bir dakika.
Hadi çık,
Ama bu tarafa doğru atla, bu tarafa doğru.
Ne?
Buraya doğru.
çık hadi.
Ha, mühendis ol. Çift tıkla bak. Hadi hadi.
Ecdadını var ya.
Hadi hadi.
<laughs> Abi beceriksizlik diz boyu.
Oğlum bak. Oğlum orada zombi şey var, yaratık var, hadi.
Abi benim zıplama hakkım bitti, sen geç.
Sesli. <laughs> Oğlum ben nasıl tekte çıktım birader? Siz nasıl beş...
Oğlum sen şeyin Uğur'un üzerine...
Hah.
Ha bak, eğilmeye bas zıpladığın zaman.
Aynen C T R L hele şükür be.
Aa abi C S akar desene. Orada bir şey bulacak kesin bu. Buldu bile ya.
Al.
Adam söylemiyor da ha buldum diye. Anam.
Aa karı, kaçın beyler, bu karı tehlikeli.
Ananı satayım. Gelinlik giymiş.
Senin ben.
Bunun içinden bebek çıkıyor.
Oh oh.
İndirdim onu shotgun'la.
Orası benim.
Bana ne lan? Çık.
Abi pompalı var ya.
Kim aldı onu? Kara kutu aldı.
Abi benim olsun bu bari. Bırakın da. Baş çıkar abi, bana bir şey çıkmaz ki.
Ulan neredesiniz? Şşt. Kaybolmayın oğlum.
Aa! Aa! Hayır!
Sonunda sonunda aradığını buldu.
Kaç! Amına kodumunu. Ulan nereye düştü? Hayır! Oğlum ya. Bol karı var lan merdiven.
Aşağı düştüm lan. Ananı satayım. üç dört kişi. Ananı. Ba- baba burada grup var.
Dur lan dur.
Dön. Dön, orada grup var. Şuna baksana.
Dur.
Beyler ölün de ben de başlayacağım.
Abi oranın devamı da var. Dur ben çekeyim seni avla. Abi bunlar bir şey yapmıyor.
Beni kaldırmanız lazım.
Abi bunlar bir şey yapmıyordu.
Hadi.
Niye çağırdın? Vurmuyorlar lan bunlar.
Hadi hadi hadi. İndirin lan
Mermim
Elinde ne varsa
şunları.
bitti.
attı bana saldırıyor abi. Gel buraya.
<laughs>
Copla copla lan copla.
Öldüm abi. O, abi ben pert. Orada bir kişi daha var.
Hadi beni kaldırın beyler hadi ya. Bak yatıyorum bak.
Oh oh.
Az bir zamanım kaldı.
Abi ben de yatacağım muhtemelen.
Hadi.
Ah be.
Ah yap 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 lan basılı tut.
Yok bırakıyorum abi, sen yaşama boş ver.
Suni tedavi yap.
Sen bize zaten zarar veriyorsun.
Hadi ya. Uğur sen kurtar. Anladık şey olduğunu. Sen öl.
Uğur bırak Uğur.
Hadi hadi. Ay yeah, kalktım lan. Sağlık.
Abi şimdi gelip gene mallarımızı çalacak. Ben olsam haritayı bir gezerdim.
Sağlık verin lan bana. Beyler buraya... Ha aynen kırıldı burası.
Dur bakayım. Bir enjeksiyon yapam kendime.
Bana yap bana.
Sana ne yapacağım lan?
Eğilerek geçin bakayım burayı. Oğlum benim sağlığım az ya. Bu ipne de dolanıyor topluyor bak her şeyi. Alma lan.
Oğlum bir tane enjektör buldum lan. Onu da basacağım şimdi. Vereceğim kokoyu gözüne.
Oğlum hani yok toplamışsınız hepsini.
Abi ben ben de kullanayım ya.
Hep
Abicim buradan gene yol var.
ses geliyor beyler.
Şu sol taraftan yol var.
Oğlum, biz buradan geldik değil
Uğur.
Ben
mi bey?
Abi buradan bir şeyler var herhalde burada. Nereden geldik
şura.
Biz nereden geldik?
lan biz? Abi ha burada yol var.
Ha tamam tamam buradan doğru.
Burayı kıracağız.
Gel gel. Kırdık oğlum buradan.
Abi burada da üst merdiven var.
O yukarıyı kıracağız bak bura kırılıyor.
Oğlum üst kat var bir de bunun. Ben üst kata çıkıyorum valla.
Oğlum üst kat merdivenden düştük ya amına.
He bura ora mı?
Merdivenlerden gideceğiz zaten ya geri.
Oğlum bura niye kırılmıyor?
Orası kırılmıyor lan.
Oğlum kırıl az önce kırdık.
Gelin merdivenlerden yukarıya çıkacağız.
Neredesin abi sen?
Düş, dü, düş, düşmeyin ama.
Oğlum. Ha.
Hadi zıpla.
Aa çıkamadım ki. Ben neyse tekrar dolanayım o zaman.
<laughs>
Nerede lan?
Kapıyı kapat.
Ananı satayım.
<laughs>
Bir şey de becersem zaten.
Değil mi sen de?
Çabuk oğlum, burada tekim bak ha.
Neredesin?
Aa!
Lan.
Bekle.
Abi gene yalan yanlış yerlere girdim ya.
Yoruldum bak. Üf. Çok karanlık ya.
Hadi ışık tutuyorum size. <clears throat> Gerilip de zıplayın lan.
Yok oğlum ya. Olmuyor. Eğilmeye mi basacağız acaba? Dur bakayım.
Sol, sağdan
Zıplayıp.
Aynen aynen.
doğru, sağdan.
Abi
Duvar tarafından doğru.
Lan az önce...
hangi tuş hızlı koşmaydı?
Gel oğlum, nereye gidiyorsun salak? Gidiyor ileri doğru. <laughs> He?
Shift mi hızlı koşmaydı?
Evet.
Ha ha.
Oğlum sıkıştırma beni ya.
Tamam abi, shift'le zıplayacağız o zaman, bırak. Allah belanı vermesin.
<laughs>
Abi fail.
Aynen. Şi- eğilmeye bas zıpladığın zaman. Eğilerek zıpla. Hadi.
Zıpladım lan. Ha.
Bom.
<laughs> Vuruyor bir de ya.
Beyaz yüzlü çocuk.
Lan pis zenci. <laughs>
Ben <laughs> zenci miyim lan ben?
Oğlum gene beni zenci.
Kaç dakika oldu beyler video?
Hele şükür.
Ağzınıza kırar. İstiyorsanız burada videoyu bitirelim.
<laughs>
Aynen, burada bitirelim arkadaşlar. Bitişi ben mi yapayım oğlum?
Oo, ortam çok karanlıkmış lan.
Tamam hadi bitişi de ben yapayım.
Hadi yap bakalım. Vurma lan!
Kendinize iyi bakın.
Ay.
<laughs> Ne oldu?
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Başka videolarımızda görüşmek üzere.
Doğal olun.
Co-op videolarımız devamlı gelecektir. Hoşça kalın diyerek.